Efendim sıradaki haberimiz özellikle büyük şehirlerde yaşayan ve gürültüden muzdarip olanları yakından ilgilendiriyor. Amerika'da yapılan yeni bir araştırmaya göre gürültü erken ölüm sebebiymiş. Öyle ki korna sesleri, inşaat sesleri kalbi doğrudan etkiliyormuş. Peki ama nasıl? Haberimizde izleyelim.
İnşaat var, çok rahatsız ediyor.
İnşaat sesi,
Korna sesleri rahatsız ediyor.
korna sesi ya da bangır bangır çalan müzikler.
Özellikle de büyük şehirlerde yaşayanlar için sessizlik bir lüks haline geldi.
O gürültülerden kaçmak neredeyse imkansız hale geldi.
Bu gürültü mü?
Ne diyorlar?
Ya lütfen Bayram abi ses yapma. Ses yapmasam ekmek nasıl alacağım?
ABD'de gürültü araştırması yapıldı. Sonuçlar çok çarpıcıydı.
Sağdan soldan gürültü sonuçta stres oluyor tabii ki.
Araştırmaya göre gürültü yalnızca stres değil, erken ölüm sebebi.
Yok, öldürmez ama süründürür bence.
Olabilir. Beyin kaldırmaz.
Ama araştırmaya göre gürültü beyinden önce kalbi vuruyor. Öyle ki Amerika'da trafik gürültüsünden her yıl yaklaşık 48 bin kişi kalp hastalığına yakalanıyor.
Dopamin, adrenalin etkisiyle vefat ediyor olabilirler.
Pandemiden sonra birçok iş yeri açık ofis sistemine geçti. Hatta bazı kafeler ofis gibi kullanılmaya başlandı.
Bu da çalışanlar üzerindeki baskıyı artırdı. Çünkü sosyal alanlar adeta birer gürültü fabrikasına dönüştü. İşe odaklanarak çalışmak da haliyle zorlaştı.
Etraftaki gelen sesler işime odaklanmamı gerçekten güçleştiriyor.
O yüzden kütüphaneyi tercih ediyorum.